Target'ları oluşturabileceğimiz bir diğer bölüm ise burası arkadaşlar. Secrets'ların hemen altında. Bu target'ları oluşturabileceğimiz bir bölüm de şurasıydı. Secret oluştururken oluşturabiliyorduk. Örneğin bu secrets'ın içerisine girersem ancak burada şöyle bir uyarı veriyor bize. Target'ı açtım. Diyor ki şu anda kullanmıyor. Bu secret target kullanmıyor. Eğer yeni bir target oluşturursanız bunu daha sonradan değiştiremezsiniz gibi bir uyarı veriyor arkadaşlar bize. Bu yüzden oluşturmadık biz zaten. Eğer oluşturacağım diyorsak şuradan tıklıyoruz here kısmından kendimize buradan bir target seçeceğiz. Buradan target oluşturmak için de create diyerek oluşturabiliriz arkadaşlar. Biz şuradan ilk baktığımız yerden devam edelim. Buradan discard dersek yaptığımız değişiklikleri kaydetmeden çıkış yapmış oluruz arkadaşlar. Buradan tekrar target kısmına geliyorum. Create diyorum. Ve benden bir isim istiyorlar. Örneğin bir test isminde bir target oluşturalım. Classification tag, yani sınıflandırma etiketi gibi bir etiket oluşturmamı istiyor benden. Other seçebilirim veya yeni bir etiket buradan yaratabilirim arkadaşlar. Other seçiyorum. Template seçmem gerekiyor. Bu cihazım Cisco mu, Forti mi, Database Server mı? Şimdi Cisco Enable Secret seçebiliriz. Cisco User SSH Secret seçebiliriz. Cisco User SSH Secret seçtim örneğin. Bizden bu IP adresini istiyor. Bu target'ın Cisco User SSH Secret'ın IP adresini istiyor. Örneğin bir IP adresi girdim. Benden bir gateway girmemi istiyor. Test olarak oluşturduğum bir gateway'i buradan girebilirim. Seçtim arkadaşlar gateway'imi ve bir description yazabilirim. Permission kısmına geliyoruz. Permission kısmında herkes bu target'a erişebilir mi yoksa sadece benim seçtiğim kullanıcılar erişebilir mi? Buradan yazar zaten otomatik olarak ekleniyor. Yani secret'ı oluşturan kullanıcı. Buradan da ekleme yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin ben Hasan'ın da erişmesini istiyorum ve admin erişsin. Onun dışında kimse erişemesin diyebilirim. Everyone seçersem zaten herkes, bu grubun içerisindeki herkes erişebilir arkadaşlar. Sadece Hasan seçtim. Submit diyorum ve target'ımı bu şekilde oluşturdum.